Hadi bakalım Norveçli balıkçılar. Selametle. Ya Rıfkı Başkan. Artık babama anlatırsın. Görüyorsun. Bak bizzat sahadayım. Babama bunları güzel güzel rapor et. Çocuklar tekneye bindirdi. Buradan da gemiye. Ha sen diyor sanki yok ben sonuna kadar bekleyeceğim, buyur. İstiyorsan tekneye sen de bin. Ha? Git gemiye. Hatta gemiye de bin. Sana güzel böyle bir kamera ayarlasınlar. Ha? Varış noktasına kadar.
Burak Bey, ben babanızın talimatlarını yerine getiriyorum.
Eyvallah Rıfkı Bey. Bak Fiko. Görüyor musun kupa papazını? Ha? Nasıl talimatlardan çıkmıyor? Bak işte böyle olacaksınız. Sana bir talimatname yazdıracağım.
Söyle. Ortam müsait olunca kaldırın.
Rıfkı abi, bir problemimiz var. Sabri taksicinin mekanında. Ne diyorsun? Yine de kaldıralım mı?
Kimi kaldırıyorsunuz? Sabri'yi mi?
Kaldıracağız Sabri.
E kaldırın.
Ortam müsait olunca Burak Bey.
Allah Allah. E sorun bari Sabri abi müsait miymiş? Ver şunu ver. Talimat almasını biliyorsun da vermesini bilmiyorsun. Kimsin?
Remzi ben Burak Bey.
Neredesin?
Burak Bey.
Neredesin oğlum?
Taksicinin mahallesindeyim Burak Bey.
Sabri'nin ne işi varmış orada?
Halide Hanım taksiciyle görüşüyor Burak Bey.
O Sabri'yi alın bana getirin lan.
Abi taksici.
Gerekirse o taksiciyi de getirin.
Abi mevzu çok büyür. Halide Hanım.
Halide'ye zarar vermeden o Sabri'yi alın bana getirin.
Hala yalın ayak mı geziyor Haşmet Ağa?
Doktor hanım bile ikna edemedi onu.
Hapishanedeyken nefret etmişti terlik giymekten. Tahliye olurken dediydi. Bir daha ayağıma terlik giyersem bana da Haşmet Ağa demesinler diye.
Ben bakarım.
Bak oğlum hadi.
Ne zamandır tanışıyorsunuz baba yiğitle?
Rahmetli babasının çok iyiliğini gördüm. Çok ağabeylik etti bana. Eskiden beri tanırım.
Fatih, yukarıki mahalleden iki tane araba istemişler. Hadi uzayalım.
Abi biz kaçtık.
Baba biz kaçar.
Hadi selametle, selametle
Baba saygılar.
Eyvallah, eyvallah kral.
dikkatli olun. Müsaadenle şu telefona bir bakayım.
Alo, iyi akşamlar. Paşabahçe Hüsran Sokağı bir taksi alabilir miyim?
Ben bir anons geçeyim. Şimdi araç yok dükkanda. Ha, kaç tane? İki tane. Peki efendim, peki. Peki.
Sizin meseleniz benimle. Başkasının canı yanmasın.
Sen bu işleri iyi bilen adamsın Sabri. Eğer sen bir mesele çıkarmazsan burada da hiç kimsenin canı yanmaz.
Sabri. Sabri. Ali Rıza. Ali Rıza.
Ne oldu abi?
Sabri'yi aldılar. Kaldırdılar götürdüler.
Ne?